Herkese selamlar kıymetli dostlar. Umarım iyisinizdir. Güzel bir gün geçirmişsinizdir. Bugün bir kez daha beraberiz ve Arda Güler'le ilgili birkaç tane haber var. Bu haberlerden biri teyide muhtaçtı. O yüzden beklettim. Bir gün gecikmeyle de olsa teyitli bir şekilde bu haberi verme gereği duydum. Şimdi efsane futbolcu Arda Güler'in gelişiminin sırrını verdi. Nedir bu? Euro 2024 sonrasında emekli olan Alman efsane Toni Kroos katıldığı bir programda Real Madrid'de forma giyen milli oyuncu Arda Güler hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Sport'a özel açıklamalarda bulunan Kroos, bu yıl ilk kez önemli ölçüde daha fazla süre alması beni mutlu ediyor. Çünkü futbol yeteneği açısından bunu hak ediyor ve gelecekte güvenebileceğimiz bir oyuncu ifadesini kullandı. Devam ediyor. Arda Güler'in kendisinden farklı bir oyuncu olduğunu söyleyen Toni Kroos sözlerine şöyle devam etti. Kıyaslamalara inanmıyorum. Arda Güler'le çok farklıyız. Arda bana kıyasla çok daha hücum odaklı. Aynı olmadığımız için de Arda Güler Toni Kroos'un yerine geçti diyemeyiz demiş. Son olarak da Arda Güler'in düzenli oynamasını umduğunu belirten Toni Kroos şu cümleleriyle bu açıklamalarını noktaladı. Gerçekten çok hassas bir dokunuşa sahip ve bunu bu sezon Real Madrid'de büyük avantaja dönüştürdü. Bu yüzden istikrarlı bir şekilde oynamaya devam etmesini umuyorum. Çünkü gelişmesinin tek yolu bu. Yani daha da gelişmesinin tek yolu bu diyor Toni Kroos. Şimdi Toni Kroos ve Luka Modric ekseninde Arda Güler için onlar çok farklı iki oyuncu. Neden? Çünkü bu takıma geldiğinde Luka Modric ve Toni Kroos gerçekten bir abi gibi, hani sanki böyle onu doğduğundan beri tanıyormuş gibi, abi gibi onu aldılar, sarmaladılar ve onu yetiştirmeye çalıştılar. Toni Kroos'un çok uzun sürmedi. Luka Modric'in de geçtiğimiz aylarda bu süreç bitti. Tabii ki şunu da biliyoruz. Modric ile Arda Güler ara ara telefonlaşıyorlar, konuşuyorlar. Yani araları iyi. Aynı zamanda Toni Kroos'la da öyle ara ara konuşuyorlar. Yani onu ben Toni Kroos giderken zaten ben seni hiç bırakmayacağım dedi Arda Güler için. Onu da söyleyeyim. Bu sezon Real Madrid formasıyla 16 resmi maça çıktı Arda Güler ve bu karşılaşmalarda 3 gol 6 asistlik skor katkısı sağladı. Bu bilgiyi de vererek Başka neler yaşandı noktasında gidiyoruz. Dünya Kupası Avrupa elemelerinde Bulgaristan ve İspanya ile karşılaşacak olan A Milli Futbol takımımızı kampa katıldı. Ayızlar bir puan alması halinde play-off oynamaya hak kazanacak. İki maç öncesinde Arda Güler açıklamalarda bulundu. Bakalım ne demiş? En son Dünya Kupası'na gidebildiğimizde ben dünyada bile yoktum. Bu üzücü bir durum. Bunu değiştirmek için elimizden geleni yapacağız diyor. Evet, en son Dünya Kupası'na gittiğimizde ben de ilkokul 5. sınıftaydım ve saatlerde, yani maçların saat farkı nedeniyle de Japonya'daydı. Japonya ve Kore'de. Biz okulda izliyorduk. Yani ilkokul 5. sınıf öğrencisiydik ve okuldaki o tüplü televizyonlardan, hatta bazılarımızın sınıflarındaki televizyonlar hala siyah beyazdı. Öyle televizyonlardan izliyorduk. Çok eski televizyonlardı onlar. Zaten o televizyonların çalıştığında biz Dünya Kupası başladı. Biz onları hep bozuk zannediyorduk. <laughs> Öyle bir anım var benim de. Gerçekten çok uzun yıllar geçti. Saha dışında utangaç, belki çekingen biriyim diyen Arda Güler, ama sahaya çıktığımda ben de tüm arkadaşlarım da biliyor ki aslında yarışın çok fazla bir önemi yok. Hepimiz orada aynıyız. Güzel açıklamalarda bulundu ve işte şimdi de bugünkü videonun en kritik noktasına geldi. Şimdi şöyle bir şey var, bir çerçeve çizelim. Evet, bir Bellingham'ın oyuna alınmasından sonra, daha doğrusu Bellingham'ın sakatlığının iyileşmesinden sonra takımda daha çok süre buldu. Bu da Arda Güler'in oyununu direkt olarak etkiledi. Arda Güler ön pozisyonda, 10 numara pozisyonunda oynuyordu ve Mbappe asistleriyle veya kendi golleriyle çok öne çıkıyordu ki orada çok daha yaratıcı bir isim olduğu için Bellingham'a göre daha fazla efektif hareket edebiliyordu takım halinde ve bu da orada çok daha farklı pozisyona girmesini Real Madrid'in ve daha fazla gol bulmasını sağladı. Bellingham gelince oraya neler oldu? Bellingham geldikten sonra Bellingham da direkt olarak golü düşünen, takım oyunundan daha uzak, atletik fizik yapısı yüksek ve hızlı bir futbolcu ve o da golleriyle öne çıkan bir futbolcu, Vinicius ve Mbappe gibi. Doğal olarak o da golü düşününce oradaki takım oyunu efektifi tamamen dağıldı. Ve bu da maçlarda skor alınamamasına neden oldu. Bu direkt maçlara yansıdı. Yani yendikleri maçlarda bile ıkına sıkına Real Madrid gol atıyor. Öyle bir şey var. Şimdi 20 yaşındaki oyuncuyla alakalı İspanyol basında çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. Defensacentral'da olması önemli. Real Madrid'in Rayo Vallecano'yla deplasmanda golsüz berabere kaldığı maça atıfta bulunuldu. Bellingham Arda'ya öfkeyle seslendi diyor yer alan haberde. Her zaman bir dostluk ruhu içinde olsalar da Arda ve Jude maçın birkaç dakikasını tartışarak geçirdiler. Tabii ki bu ekrana yansıyan bir şey değil.
Rayo Vallecano maçı tam bir kaos ortamıydı ve oyuncular saha tamamen uyumsuzdu. Bu tartışma hararetli olmaktan çok uzak, oyuncuların maç sırasında fark ettiği fırsat alanıydı. Arda ve Jude tartışırken görüldü ve Bellingham olman gereken yerde değilsin diyerek Arda Güler'e bağırdı. Hatta şöyle bir şey var. İspanyol basınında Arda ile o tartışmanın şeysi, ses tonu bir kavga ses tonu gibi oldu Bellingham'ın. Yani neredeyse dışarıda birbirlerine söyleseler belki kavga çıkaracak bir ses tonuyla. Bu şimdi bana başta bir acaba dedirttirdi. Bu haber gerçekten neden çıkmış olabilir gibi. Bugün birkaç İspanyol basınında da benzer haberleri farklı muhabirlerin gözünden yazdıklarını görünce de hemen dedim bununla ilgili ben bir video çekeyim, durumu anlatayım. Çünkü başta şöyle bir şey zannettim. Evet, Jude Bellingham ve Arda Güler'in aynı anda oynadığı noktalarda Bellingham önde, Arda geride olduğu için daha yaratıcılık azalıyor. Bu da Real Madrid açısından kötü. Acaba Jude Bellingham'ı kenara çekmek için yapılan bir basın hamlesi mi bu? Hani Arda önde oynasın, Arda yorulunca da oraya Bellingham girsin. Yorgun bir defansa hızlı bir ofansif orta sahanın getirmesi orayı daha da parçalar. Şimdi böyle bir fikir var. Xabi bu Alonso bunu uygulamıyor tabii ki. Böyle bir şey mi düşünüyor acaba basında, Xabi'yi sıkıştırmak için böyle bir kavga süsü ortamı yarattı dedim ama bugün birkaç gazetede, bugün sabah saatlerinde farklı gazetelerde de benzer haberler çıkınca aa dedim bir şey var. Yani Jude Bellingham geçtiğimiz sezonda da hatırlarsanız Arda'ya böyle öfke patlamalarını Arda üzerinde yaşamıştı. Mesela şeyi görmezsiniz. Jude Bellingham Mbappe'ye sinirlendi. <laughs> Ya sen kimsin falan derler. Ama Arda Güler olunca böyle hemen biraz da Arda Güler'in biraz önceki anlattığım haberde demişti ya, ben çekingen, utangaç biriyim saha dışarısında. Biraz da bunu kullanarak, yani Arda Güler diyor bunu. Biraz da bunu kullanarak yani sinir boşaltma noktasında Arda Güler daha kolay hedef alınıyor. Bunu geçtiğimizde Ancelotti'de de yaşadık yani. Neden böyle yapıyorlar bu çocuğa anlamıyorum ama yani Arda Güler sadece antrenmanları ve rakipleriyle oynayacağı maçları düşünmektense takım içerisindeki maç dışındaki gelişen etkenlerle de bir şekilde mücadele etmek zorunda kalıyor bu çocuk. Gerçekten yazık ve bunların içerisinde Arda Güler bu kadar yükseliyor. Ya bu inanılmaz bir başarı gerçekten. Bu tam bir kaos ortamı, Defensacentral'ın dediği gibi tam bir kaos ortamında Arda Güler adeta o içerisinden bir çiçek gibi büyüyor ve o daha da fidan olacak, ağaç olacak. Ona da inanıyorum. Kocaman bir kavak olacak Real Madrid'in tarihinde.
Peki konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz kıymetli dostlar? Yorumlarda mutlaka belirtin. Abone değilseniz abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hype'ınız varsa hype'ınızı da alırım. Hepinize teşekkür ediyorum. Ben Oguzhan Poyrazoglu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla.